Abi uyuyabilecek miyiz biz bu akşam Allah aşkına? Ha?
Çıkamıyoruz Gözde, çıkamıyoruz. Çünkü bölük komutanı izinleri iptal etti. Bana ne bağırıyorsun be? Ben bağırmıyorum Gözde! Ya bir durur musun, bir dinler misin beni?
Ne oluyor ya?
Bir dinle, bir şey söyleyeceğim, bir bak.
Geldi milli çapkın.
Adamdaki istikrara bak. Ordu milli oldu ama hala vazgeçemedi. Manita Feriçita ayaklarından.
Ya Gözde ne Teoman'ı sayıklayıp duruyorsun sen ya? Ne? Nasıl klibinde oynatacak? Gözde bak sıyıracağım ben burada ha. Paramparça parçalarım ben o Teoman'ı. Dizimde mi oynatacağım dedi? Ne demek lan şimdi bu?
Ferit, kimin dizinde oynuyormuş oğlum bu?
Millet, Ferit'inki Teoman'ın dizinde oynuyormuş lan.
Ne diyorsun lan sen?
Sinirlenme babacan. Kızını dövmeyen dizini dövermiş işte be.
Ha bu Teoman'ın dizini biraz zor döver ama kız oturuyor daha orada.
Lan bu konuyla ilgili bir laf edeni yemin ederim. Alo. Alo. Gözde. Kapattı.
Menisküs tedavisindedir şaşkın.
Kesin şunu be!
Sessiz olun biraz be. Akşama nöbetim var. Uyumam lazım.
He doğru değil da ben de Nizamiye'yi devralacağım. Yatın aşağı uşaklar.
Lan beni çıldırtmak için mi yapıyorsunuz lan? Teoman'dan başka dinleyecek adam mı yok?
Ulan ne diyorsun?
Ana! Ne yaptın lan müzik setime?
Babacan psikopata bağladı galiba ha.
Üzülme be Tosun. Biz de sana canlı canlı şarkı okuruz. Hadi beyler. O Mehmetçik, tipinin haline bak. Seninle kim yatacak? Işıklar kapanınca.
O Mehmetçik, tipinin haline bak. Seninle kim yatacak? Işıklar kapanınca.
Ranzanın alt katında.
Çok uzakta. O Mehmetçik, tipinin haline bak. Seninle kim yatacak? Işıklar kapanınca.
Nereye şaşkın?
Kenefe.
O Mehmetçik.
Tipinin.
Günlük eğitim programı hazır mı?
Hazır komutanım.
Eğitim yoklaması hazır mı?
Evet komutanım. Kendim doldurdum. Kaybolmasın diye vallahi koynumda saklıyorum.
İyi iyi.
Yanlış yanlış. Bir dakika bir dakika.
Ya.
Laz Cemal gel buraya bakayım. Bak kafaya
He anladım.
Çok heyecanlıyım la. Buraya geldiğimden beri ilk defa eğitim yapacağım.
Ben G3 piyade tüfeğiyle ezberledim sabah. Barut gazının geri tepmesiyle çalışıyorum.
Barut gazı değil o Tosun. Akşam fasulyeyi biraz fazla kaçırdın. Onun gazıdır.
Şşt millet! Foto şipşak geliyor lan.
Vay.
Selam, günaydın çocuklar.
Günaydın.
Selam çocuklar.
Günaydın Ahmet Başçavuş.
Hoş geldin dedim abi.
Fato günaydın.
Hazır çocuklar eğitime çıkmışken birkaç fotolarını çekelim dedik. Müsaade var mı?
Elini çabuk tut ama. Biraz sonra bölük komutanı gelir.
Hadi çocuklar, var mı fotoğraf çektiren?
Birinç, birinç, birinç.
Gel bakalım Gökhan.
Hadi gel oğlum. Geç geç geç. Güzel bir sürü.
Merhaba Fato.
Ne haber Fato?
Kamuflaj sana ne çok yakışmış ya.
Çok güzel olmuşuz.
Çok güzel olmuştuk.
Uzak durun çarparım.
Siten makineli tüfek var mı Fato?
Arabada olacak.
Git getir kızım.
Yardım edeyim.
Gerek yok. Alırım ben sinyor.
Hadi açın açın açın, yol açın, yol açın. Heh.
Salak lan bunlar. Şunlara bak. Çarşı izinleri iptal, adamlar hala geyik peşinde ya.
Ne yapacaksın oğlum? Başka nasıl geçecek günler?
Yok abi yok, ben delireceğim en sonunda.
Çocuklar herkes yerine geçsin. Hadi. Bölük. Hadi. Hizaya gel. <clears throat> Esas duruş. Dedim abi şunların bir fotoğrafını çeksene. Hadi.
Tamam.
Asker! Sana diyorum asker! Ne işi var bu arabanın burada?
Bana mı diyorsunuz?
Ama sen kızsın.
<laughs> Evet. Siz de yeni gelen bölük komutanı olmalısınız.
Albayın bir başka kızı falan değilsin değil mi?
Beni o şımarık Suzan'a mı benzettiniz yoksa?
Evet. O siz iyi ama bu kıyafet...
Babam emekli astsubaydır. Beraber taburun fotoğraf işlerini yapıyoruz. Ben Fatoş.
Ben de Levent Yılmaz. Memnun oldum.
Ben de.
Çok şaşırdım. Niye böyle asker kıyafetindesin?
Özenti işte. Keşke asker olabilseydim.
O ne?
Sahte sahte.
<laughs> Doğrusu benim bölüktekilerden daha nizami duruyorsun.
Gülümseyin çocuklar.
Yakışıklı mıyım lan? Ay kabus geldi. Canavar gibi namussuzum.
Dikkat!
Toparlan!
Sırası mıydı bu fotoğraf işinin?
Vallahi albaydan izinleri var komutanım. Siz gelene kadar rica ettiler. Ben de bir şey diyemedim.
İyi. İyi misin Kerim?
İyi. İyiyim komutanım.
Dur be Kerim. Alt tarafı halini hatırını sorduk. Bayılma yine.
Emredersiniz komutanım.
Yazının faili bulunamadı mı daha?
Yok.
Çıkmadı mı ortaya?
Yok komutanım. Ama ben kimsenin bunu bilinçli yaptığını zannetmiyorum.
Hı hı. O ne? Hamza!
Emredin komutanım.
Hamza, köpeği görüyor musun?
Görüyorum.
Önündeki albayın tavşanı mı?
Çok benziyor komutanım, hık demiş.
Bölük! Yakalayın şu köpeği!
Komutan Levent Üsteğmen çağırıyor.